Başbakanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu salonumuza teşrif etmişlerdir. Please welcome the Prime Minister of Republic of Turkey, Professor Doctor Ahmet Davutoğlu. Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Beyefendi, siz saygıdeğer misafirlerimizin huzurunda sahneye davet etmek istiyorum.
Türken Vakfı'nın değerli yöneticileri, bu gecemizi teşrif eden değerli konuklar, hanımefendiler ve efendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Mübarek Kurban Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bu kadar tanıdık dost ve simayı Türkiye'den ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bir araya getirmeleri dolayısıyla da Türken Vakfı'na bir kez daha teşekkürü bir borç biliyorum. Her şeyden önce hepinize selamlar getirdim Türkiye'den. Kurban Bayramı vesilesiyle önce Arife günü Konya'daydım. Konya'da hem sıla-i rahim yaptım hem de hemşehrilerimizle buluştum. O gece yarısı Diyarbakır'a geçtim ve Diyarbakır'da Ulu Camii'nde bayram namazı kıldım. Ulu Cami'de binlerce Diyarbakırlı kardeşimle musafaha yaptık, bayramlaştık, gönül gönüle, yürek yüreğe baktık. Daha sonra bölücü terör örgütünün saldırısında şehit olan iki sivil vatandaşımızın, bir çorbacıda çorba içerken şehit olan Osman Bey ile ona hizmet etmek için orada bulunan garson Şehmuz'un aileleriyle buluştum.
Daha sonra da oradan Van'a, Van'dan da Yüksekova'ya geçtim ve Dağlıca şehitlerimizin e, görev yaptığı tümeni ziyaret ettim ve Dağlıca'daki şehitlerimizle birlikte olan silah arkadaşlarıyla bayramlaştık. Bunları zikrediş sebebim şundan. İki gün içinde Konya, Diyarbakır, Yüksekova, Dağlıca ve şimdi New York. Türkiye gibi kritik coğrafyada bulunan ülkelerin, milletlerin sınavları da aynı ölçüde çetin oluyor. Çok zorlu bir mücadelenin içinden geçiyoruz. Etrafımız ateş çemberiyle sarılmış. Suriye'de, Ukrayna'da, Irak'ta, Lübnan'da, Yemen'de, Libya'da iç savaşlar ülkelerin devlet yapılarını çatlatmış, sosyal dokularını neredeyse tarumar etmiş durumda. Ekonomik kriz Yunanistan'dan başlamak üzere bütün Avrupa'da genç nesillerin işsizliğiyle karşı karşı, işsizlikle karşı karşıya kaldığı çetin sorunlara dönüşmüş. Bütün bu ekonomik ve siyasi yumakların, sorunların ortasında Türkiye hem demokrasisini güçlü bir şekilde yaşatmak, hem ekonomik kalkınmasını temin etmek, hem de çevreye istikrar ihraç eden ve dünyada küresel barışa katkıda yapıp bulunan bir ülke olmak durumunda. Bu zorlu coğrafyanın coğrafya aynı zamanda da büyük bir nimettir bizim için. Terörle mücadelede yirmi Temmuz ile yirmi üç Temmuz arasında arka arkaya DAEŞ, D H K P C ve P K K terör örgütlerinin saldırılarına muhatap olduk. Bu saldırılar karşısında o üç gün içinde daha önce de devam eden birçok saldırı ve provokasyonlarla birlikte yirmi üç Temmuz'da aldığımız kararla her üç terör örgütüne karşı da eş zamanlı bir operasyonu başlattık. Bu eş zamanlı operasyonla bugün itibariyle şunu ifade etmek isterim ki Türkiye'ye dönük terör tehdidinin beli kırılmıştır. Kuzey Irak'ta P K K'nın barındığı sığınaklar, mühimmat depoları, karargahlar, Suriye'de sınırımızda DAEŞ'in Türkiye'ye dönük tehdit oluşturan bütün yapıları ve sığınakları, barınakları önemli ölçüde etkisiz kılınmış. Ülke içinde de şehirlerimizde ve kırsal alanda kamu düzeni ve egemenliği sağlanması yönünde büyük bir mesafe kat edilmiştir.